Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş yollarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve dün geceki Monday Night Raw'u inceleyeceğiz. Eksi bir. Gecenin açılışında Braun Strowman ikiye bir handikap maçında Mace ve T-Bar'la karşılaştı. Maç normalde tag team olarak duyurulmuştu fakat Braun Strowman maça girişinin öncesinde arka alanda Drew McIntyre'la yüz yüze geldi ve geçen hafta kariyerini kurtardığını söyledi. Benim önderliğimi takip et evlat diyen Braun'a bazen düşünmeden konuştuğunu söyleyen McIntyre ringe gitmedi ve maç handikap olarak başladı. Fakat iki buçuk dakikanın ardından T cetveli ve Mace Strowman'a birlikte saldırınca diskalifiye oldular. Şaşırdık mı? Eksi bir. Ring zilinin çalmasından sonra McIntyre Strowman'a yardıma geldi. İki ismin T cetveli ve Mace ile birbirine girmesinin ardından reklamlara gidildi. Dönüşte şov öncesi zaten duyurulmuş olan tag team maçı ancak başlayabildi. Maç başlamasa daha iyiydi belki de. Tag team maçı da Braun ve Drew'un ring çevresinde çarpışmasının ardından T cetveli ve Mace'in ringe girmesi ve hakemin ona kadar saymasıyla count out olarak bitti. Eksi bir. Maçtan sonra Braun çıldırdı ve Drew'a Running Power Slam yaptı. Hemen ardından arka alanda McIntyre'ın Adam Pearce'dan bu gece için Braun Strowman'a karşı bir maç istediğini gördük. SmackDown'daki tek derdimiz bu gece şovdaki olaylar ilgimizi çekecek mi, çekmeyecek mi şeklinde oluyor. Kanaatimce iki bin yirminin SummerSlam'inden bu yana aşırı sorunlu bir SmackDown'da izlemedik. Hep belirli seviye üzerinde. Raw'u izlerkense bu şovdaki olaylar bizi sinir krizine sokacak mı, sokmayacak mı? üç saat geçecek mi, geçmeyecek mi? Kaç tane diskalifiye ile biten maç, kaç tane count-out'la biten maç şeklinde saymakla bitmeyecek dertlerimiz oluyor. Raw'un olayı artık sadece hikayelerinin kötü olması falan değil. Artık hakikaten seyircinin zekasıyla dalga geçen, izlemesi psikolojik olarak yoran, üç saat sonra televizyon başından kalktığınızda size zerre kadar katkısı olmadığını fark ettiğiniz bir televizyon programı haline geldi. Ne katkısı olabilir? En azından eğlendirmeli değil mi? En azından şu programı açtığınızda bir iki ufak şey için bir tebessüm oluşturmalı değil mi? Sonuçta şirketin adında eğlence var. Yok arkadaş, eğlendirmeyi falan geçtim, şovun bütün teması acıların çocuğuna dönüştü. üç saat sonra sinirlenmiş şekilde televizyonu kapatabilirsek başarıdır artık. Eksi bir.
Miz T V'de Miz yine Miz and Missus ve Bad Bunny'nin iki bin yirmi iki turu hakkında konuştu. üç hafta oldu. İnsafsız yazarlar. üç haftadır aynı promo yazılır mı bir adama? Eksi bir. Bu kısmı yine iyiydi birazdan söyleyeceklerime nazaran. Şimdi dostlar, neler olduya kısa bir süre ara veriyoruz ve sizi Hawaii'ye götürmek istiyorum. İçinizi rahatlatacak, ufkunuzu açacak bazı görüntülere gidelim. Birazcık kafamız dağılsın. Yeterince dağıldı mı? Güzel. Miz'in promosundan sonra Damian Priest ve New Day yapacakları tag team maçı için geldi ve Damian Priest Woods'un taşıdığı gitarın içinde kiloyla domates olduğunu söyledi ve domates savaşı yaptılar. Yaş ortalaması neredeyse kırk yedi adam ringin ortasında domates savaşı yaptı. Geçen hafta neler olduya yeni bir konsept tanıtmıştık. Tek seferlik olmasını planlıyordum ama Raw'un bu mükemmel performansı devam ederken yeniden kullanmazsak ayıp etmiş oluruz. Eksi iki. üçe üç tag team maçı ile ilgili hiçbir sıkıntım yoktu. on altı dakikalık gayet güzel bir tag team aksiyonu izledik. Ta ki bitişe gelene kadar. Şu kıçı kırık maçta da mı finisher bitişi yazamıyorsunuz sevgili kabiliyetsiz Raw yazarları? Şu anlamsız, yarın kimsenin hatırlayamayacağı tag team maçını bile finisher'la bitiremiyor musunuz? Xavier Woods Jaxson Ryker'a roll-up yaparak maçı kazandı. Ulan Jaxson Ryker maçı roll-up'la kaybetse ne yazar, finisher'la kaybetse ne yazar? Hakikaten roll-up bitişi yazarak korumaya çalıştığınız adam Jaxson Ryker mı yani? Her hafta böyle anlamsız maçlarda kullanıyorlar. Ondan sonra bizi şaşırtması gereken roll-up bitişlerinin hiçbir anlamı kalmıyor. Eksi bir. SmackDown görevlisi Sonya Deville'i gördük. Ringde kestiği promoda geçen hafta Charlotte'ın W W E hakemi Eddie Orengo'ya saldırması ve uzaklaştırılması hakkında konuştu. Bence Adam Pearce kararında acele etti diyen Deville, Charlotte'ın tarafından bir açıklama duymadığımızı söyleyerek Charlotte'dan kendisini açıklamasını istedi. Charlotte'a mikrofonu uzatmadan önce hemen araya girelim. Adı üstünde SmackDown görevlisi dedik. Gerçi nasıl ve neden SmackDown görevlisi olduğu da belli değil ama Raw'da olan olaylara nasıl ve neden karışabildiğini de söylemedi hiç kimse. Öylece ekrana koyuyorlar. Seyirciler olarak biz de malız, biz de geri zekalıyız. Hiçbir sorgulama yapmayacağız zaten, değil mi? Eksi bir.
Charlotte önceki hafta sergilediği davranışlardan ve hakeme saldırmasından dolayı özür diledikten sonra hakemin de Rhea Ripley'nin müdahalesini görmediği için kendisinden özür dilemesini istedi. Hakem Charlotte'ın özrünü kabul ettikten sonra kendi de özür diledi ve Charlotte'ın uzaklaştırması kalkmış oldu. Charlotte ve Sonya Deville Gorilla Position'a geldiğinde Adam Pearce'la karşılaştı. Adam Pearce bu da neydi diye sorunca Sonya Deville son anda oldu her şey, sana haber verme vaktim olmadı dedi ve özür diledi. Herkes birbirinden özür diliyor. Adam Pearce inanırsam özrünü kabul ederim dedi ve orayı terk etti. Segmentle ilgili mantık çerçevesinde söyleyebileceğim hiçbir şey yok ve eksisini de alıyor. Tek pozitif nokta şunu söyleyebilirim. Charlotte ve Sonya'nın oyunculuğunu beğendim ama hikaye etrafında gelişen olaylar o kadar saçma ki dün gece o ringde kim olsa eksi alırdı. Charlotte'ın cezasının bir haftada kalkmasının tek nedeni de W W E'nin bir sonraki şovda ne olacağı hakkında en ufak bir fikri olmamasıdır dostlar. Şovları aynı gün yazdıkları ve hadi bugün de şunu yapalım dedikleri için düzenli bir hikaye anlatımı hiçbir zaman olmuyor. Biz de aa acaba Charlotte'ı neden geri getirdiler diye mantık arıyoruz. Aramayın mantık. Sadece psikolojinize zarar verirsiniz. Arka alanda Adam Pearce'ın telefonda biriyle Sonya Deville hakkında konuştuğunu gördük. Bu sırada Braun Strowman yanına geldi ve McIntyre'la yapacağı maçı kazanırsa Backlash'taki şampiyonluk maçına eklenmek istediğini söyledi. Adam Pearce önce şöyle bir düşündü. Braun'un Sonya'ya mı sorman lazım demesi üzerine direkt kabul etti. Sheamus United States şampiyonluğu için Open Challenge yapmak üzere ringe geldi ve geçen hafta Humberto Carrillo'yu dövmesi hakkında konuştu. Bu gece de Open Challenge yapacağını söyleyen Sheamus, kemerin yine ortada olmayacağını belirtti. Sanki maç var harbiden olacakmış da kemerin ortada olması bir şeyleri değiştirecekmiş gibi. Humberto Carrillo ringe geldi ve bu sefer Sheamus'ın saldırısını püskürterek üstün çıkmayı başardı. Artı bir. Eskiden olsa lütfen sevgili Raw yazarları lütfen Humberto Carrillo'yu kullanın derdim. Artık lütfen sevgili W W E Humberto Carrillo'yu ya SmackDown'a gönderin ya da N X T'ye gönderin ve kullanın diyeceğim. Raw yazarlarıyla muhatap bile olmak istemiyorum. W W E şampiyonu Bobby Lashley menajeri M V P ile birlikte ringe gelerek WrestleMania'dakine benzer şekilde Backlash'te de McIntyre'ı yeneceğini söylerken maçın Triple Threat olma ihtimaline değindi. W W E yönetiminin kendisine saygısızlık yaptığını düşünen Lashley, maç Triple Threat olsun ya da olmasın on altı yıldır kemerin peşinde koştuğunu ve Backlash'ten de kemerle ayrılacağını söyledi.
Arka alanda Riddle'ın verdiği röportaj sırasında önceki hafta Randy Orton'u yenmesi hakkında konuştuğunu gördük. Bu noktada Randy Orton kadraja girdi ve geçen hafta sana bir ders vermeyi düşünüyordum fakat yaptığımız maçla birazcık saygımı kazanır gibi oldun dedi. Riddle'ın yaptığı R K Bro teklifini hatırlatan Randy Orton bu ismin akılda kalıcı olduğunu söyledi ve bu gece bir şans verelim istersen dedi. Arka alanda Shayna Baszler'ın Nia Jax ve Reginald'a daha fazla dikkat dağınıklığı görmek istemiyorum dediğini gördük. Tamina'nın SmackDown'da Nia Jax'i yenmesini Reginald'a bağlayan Shayna Baszler'a Nia Jax o senin suçundu dedi. Hemen ardından Angel Garza'nın Nia Jax'e çiçek demeti armağan ettiğini gördük. Angel Garza Jax'e maçı için başarılar dilerken Jax çiçekleri çok beğendi. Reginald ise pek memnun olmadı bu durumdan. Jax ve Reginald yürümeye devam etti ve karşılarına Mandy Rose ve Dana Brooke çıkınca Nia Jax az önce ay çok güzel dediği çiçek demetini Mandy Rose'un kafasında parçaladı. Eksi bir. Ve R K Bro hakikaten çok iyiydi. Artı bir. İyi değil, çok iyiydi. W W E'nin güzel zamanlarında yaptığı işlere benziyor R K Bro. Riddle'ın hiçbir şeyi umursamadan etrafa pozitiflik yayan tavrı, Randy Orton'un da hiçbir şeyi umursamadan sadece işini yapan tavrı harika bir uyum gösterdi. R K Bro takım olarak ilk maçlarında beş dakikanın ardından Cedric Alexander ve Shelton Benjamin'i Floating Bro ile mağlup etmeyi başardı. Asuka, Naomi ve Lana üçe üç Tag Team maçında Raw Kadınlar Şampiyonu Rhea Ripley ve W W E Kadınlar Tag Team Şampiyonları Shayna Baszler ve Nia Jax ile karşılaştı. Spikerlerin TikTok'la güreşi karşılaştırdıkları mide bulandırıcı konuşmaları, maçın hiçbir anlam ifade etmemesini ve maç içinde Nia Jax'in yerdeki suya basıp ayağa kaymış gibi yapmasını ve yere düşmesini bir kenara bırakırsak sıradan bir tag team maçıydı. Artı bir. Şimdi o kenara bıraktığımız her şeyi yeniden elimize alalım. Eksi iki. Çocuk eğlendirmek için yazılıyor bu kırmızı şov belli. Nia Jax'in o suda kayma anına ben bir eksi daha vereceğim. Yok, bu beni kesmedi. Alexa'nın oyun bahçesinde Alexa Bliss herkesin kendi Lily'sinin olabileceğini söyledi. Önce kafamızdan karanlık düşünceler geçirmemizi isteyen Alexa hemen ardından huzur dolu düşünceler geçirmemizi istedi. Ve o huzur dolu düşünceler sırasında bir anda aynen bu şekilde Lily ortaya çıktı. Bunu yapmak Lily'nin fikriydi diyen Alexa, Lily'nin sadece kendisiyle oynamaktan biraz huzursuzlandığını, artık W W E'nin geri kalanıyla da oynamasının zamanının geldiğini söyledi.
Ve olacaklar için beni suçlamayın, Lily'yi suçlayın dedi. Önceki iki haftaya göre sönüktü Alexa'nın oyun bahçesi fakat şovdaki birçok şeyden çok daha iyiydi kesinlikle, artı bir. Dün gece Raw Tag Team şampiyonları A J Styles ve Omos'u yine göremedik. Normal şartlarda nerede lan bu adamlarla başlayıp eksiyle biten serzenişimizi yapardık fakat Covid testlerinin pozitif çıktığına dair iddialar var. O sebeple bu hafta eksi vermeyelim, işin aslını öğrendiğimizde kritiğini yaparız zaten. Bu hafta maalesef Firefly Funhouse da yoktu. Geçen hafta söylediklerimin doğru olabileceğinden korkuyorum, eksi bir. Charlotte Flair Mandy Rose'u dört dakikada yendikten sonra gecenin main eventinde Drew McIntyre ve Braun Strowman karşı karşıya geldi. on üç dakikalık maçın sonunda M V P ve Bobby Lashley'nin dikkat dağıtması sayesinde McIntyre, Braun'un daha etkin olduğu maçta üstünlüğü yakaladı ve Claymore için beklemeye koyuldu. Bu noktada T cetveli ve Mace McIntyre'ın dikkatini dağıtınca Braun Strowman Power Slam yaptı ve galibiyeti aldı. Eksi bir. Maçın ardından Triple Threat maçı katılımcılarının birbirine bakışmasıyla Raw sona erdi. Backlash'taki maçın Triple Threat olması doğru karar. Kimin aklına geldiyse tebrik ederim. Strowman'ın pini yemek için maça eklendiğini düşünüyorum. Lashley'nin kemeri koruyup potansiyel bir Brock Lesnar SummerSlam feud'una yol alma ihtimali var. SummerSlam için de Lesnar'ın yedeği olarak McIntyre düşünülüyor. Lesnar'ın SummerSlam'de bulunması durumunda yaşanabilecek senaryoları da canlı yayınlarımızda konuşuruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İçeriklerimizi beğeniyorsanız katıl butonundan üye olarak destek verebilirsiniz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve hoşça kalın.